Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere güvercinlerinizi nasıl uçurabileceğinizi, yani daha doğrusu kuşunuzu nasıl yüksek, yüksek uçurabileceğinizi anlatacağım. Benimkileri zaten biliyorsunuz. Öyle takım attığım zaman hiç alçak uçmuyorlar. Şimdi bunun için şöyle hemen kısaca anlatayım. Şunu odaklayalım. Heh. Şimdi arkadaşlar, kuşlarınızı eğer böyle yüksek uçmalarını istiyorsanız birinci olarak tabii ki yani etrafınız açık olacak. Yani kuş kümesini rahatça görecek. Yoksa onun dışında zaten eğer ki hani bunu balkonda besleyenler için söylüyorum. İşte balkonda veyahut da çok böyle ağaç dipleri gibi hani etrafında çok yüksek binalar da olabilir. O kişilerde kuş kaybetme olayı olabilir. Onun dışında şimdi bana en çok gelen sorulardan sizlere bahsedeyim. Mesela işte kuşlarım uçuruyorum, gidiyor yan çatıya konuyor. Ne yapabilirim? Arka tepede sıçradı. Şimdi devamlı şimdi kuşunuzu arkadaşlar şöyle bir mesela püskülle kovaladığınız zaman kuş buradan, tamam buradan kaldırırsınız. Gider alışmış olduğu bir çatı yer var mesela yan çatı, oraya iner. O kuşun indiği yere eğer ulaşabiliyorsanız oraya balon bağlayın. Zaten kuş hani kolay kolay buradan kalkıp da işte şuraya inmez zaten. Ya gider şöyle başka çatılara, şöyle arkadakilere falan uzak yerlere atar yani. Sizin ulaşamayacağınız yerlere. Eğer bir binanın çatısına atıyor, siz de o binaya gidebiliyorsanız. Aha! Ay korktum, atmaca geldi zannettim. Ne o? Bak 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 nasıl pike yaptı kuşların içine ya. Şu en dıştaki bakın. Evcil mi o? Caminin güvercini herhalde. Gidiyor. Neyse gitti. Yabaniydi galiba. Şimdi ilk olarak kuşlarınızın yüksek ve uzun uçmasını istiyorsanız ilk önce sabah akşam kuşlarınızı uçuracaksınız ve kuşlarınız aç olacak. Yani ve ilk etapta mutlaka kuşlar kalabalık olmalı.
Mesela kuşlarınızı dörtlü, beşli, üç, yani en az bir üçlü şekilde aç olarak bir gün hafta sonu sabah uçurun. İşte cumartesi sabah uçurdunuz. Cumartesi öğlen uçurun, akşam uçurun. Akşam yemlerini verin. Tabi yavrusu varsa, yavrusu olanları mesela kümeste bırakın. İçeriye yem atın. Onlar yesinler, uçuracaklarınız havada olsun. Kuşlara yerde kuş göstermeyin. Mesela benim şimdi diğerleri içeride. Bunları da şu araba içeriye sokamadım. Şunu kovaladım. Bu da ilk başta uçtu. Sonra indi. Bunu da yavaş yavaş açıyorum. Yani kuşlar bir aç olacak. İki kalabalık olacaklar. Üçüncü ise dediğim gibi sabah akşam düzenli olarak uçuracaksınız. Zaten bir hafta düzenli uçurun. İkinci hafta siz sadece şöyle hani püskülle kullanabilirsiniz o zaman. Şunu yapmanızla hemen kalkarlar. Düzenli bir şekilde uçarlar. Hiç bozmadan. Daha sonra kuşlar nasıl yükselir? Yani hadi şimdi uzun uçmayı yaptık. Kuşlar artık her gün uçuruyoruz kuşlarımızı. Kuşlarımız artık düzenli bir şekilde uçuyor. Hemen yükseliyorlar. Hemen uzun uçmaya başladılar artık. Nefes açtılar. Bir sporcu gibi. Peki şimdi nasıl yüksek uçarlar? Onun için de tek püf nokta kalabalık olmaları. Zaten sizin kuşlarınız eğer nefes açtıysa uçma sürelerini artırırlar. Onun dışında zaten uçma süresi yüksek olan kuş da yani ilk gün uçurursunuz 15 dakika uçar. İlk gün uçurursunuz 2-3 dakika uçar. İkinci gün 4-5 dakikaya çıkartır. Bir hafta sonucunda bak atmacaya bak bak bak. Bakın arkadaşlar hop. Nereye daldı? Ulan kerkenes. Zaten kuşlarınız bir yerden sonra otomatikman yükselirler. Yüksek uçmaya da başlarlar. O diğer şeyler için de yani kuşları yan çatıya atan arkadaşlar için de söyleyeyim. Kuşlarınızı arkadaşlar gidip ulaşabiliyorsanız oraya şey yapın. Balon takın. Balondan kuşlar korkar. O bölgeye inemezler. Ve şunu da söylemiş olayım mesela. Bu da bir yerden sonra yani tamam kuşlarınız uçuyor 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 ama daha sonra benimki gibi diyelim işte yavrularınız oldu. İlla ki onlar da uçacak uçacak oyuna girecek. Onlar için de mesela şimdi bu benim havadaki kuşlarımın hepsi eke neredeyse. Bakayım yani bir tanesi falan işte arka tepenin bir tek yavruya kusmadı. Yani hepsi eke şu an havadakilerin. Oyuna girmediler. İşte birkaç tanesi az oynuyor.
O şekilde. Şimdi yeni gelen yavrularınızı bunlarla uçurabilirsiniz ama tabii ki yavrular şimdi daha açılacaklar, daha şey kuşlar. Mesela şimdi ben bu arabı o mesafeyi çıkartamam. Niye? Çünkü düzenli uçurmuyorum. Ve ister istemez yaşlı da bir kuş. Yani siz de ilerleyen zamanlarda bunu ayırabilirsiniz. Bir yavru kuşlarınızı işte bir de böyle daha yaşlı kuşlarınızı ayrı ayrı uçurursanız eğer o da faydalı olur. Mesela şu an benim kuşlarım bakın en arkadaki yaşlı yakaladığım kaçan erkeği ve en üstteki şu dıştaki de arka tepe. Aralarında en gençleri ve eke olmayan bir kuş. Bakın şu salan mesela yaşlı güvercin. Diğerlerini de alçaltıyor. Siz de kuşlarınızı, yani bu neden olabilir? Sizin yavrunuz yükselmek ister ama yanında yaşlı kuş vardır, hemen onu indirir. Bunlar da etkendir yani kuşların uzun uçmalarına. Yani diyeceklerim bu kadardı. Bunu bana sorulduğu için yani bazıları diyor işte kuşlarım yan çatıya atıyor falan. Bunun için balon yapın. Veyahut da yani kuşlarınızı ilk etapta, of hep duman oldu ya. Ah. Kuşlarınızı ilk etapta böyle püsküllemeyin. Kümese eğer yeni gelen bir kuşsa hele hiç onu yapmayın. Ufak ufak böyle kaldırın. Özellikle mesela şimdi şöyle bir uçan kuşlarınız varsa kaldırın. Onlarla beraber uçar. Hemen salın. Mesela şimdi bakın salalım. Kuşların inmesi şu an 8 dakika. Tam 8. dakika. Şimdi bakalım. Kuşların inme süresi ne kadar olacak? Yani o 10 dakikanın üstünde şu an uçtular. Akşam üzeri. Bakın ilkinen zaten şu en soldaki yaşlı olacak. Peşine beyaz. Donuk en son iner, oyunlu zaten o. Bu arada bakın 2-3 video önce donuğu ben uçurdum. Hayvan oynamadı bile. Oyunlu bir kuş ama yaklaşık 2 aydır uçurmadım. Yani düşünün onu bile şu an açtım. Bakın ne güzel uçuyor havada. Birazdan gelir şakır şakır oyununu da yapar. Bakın şu an saldım. Bir dakika olacak. Hala gelmediler. Hemen alçaldılar zaten. Böyle böyle zaten kuşlarınız hemen inecektir. Ama dediğim gibi kuşlarınızı püskülleyip de yani bir çubuğun ucuna böyle poşet falan bağlayıp kuşları korkutmayın. Bu yapacağınız en son şey olur. O da nasıl olur? Yaşlı kuştur, yatıktır ama açmanız lazımdır. Hani bir an önce uçurayım görüm diyorsunuzdur. O zamanlarda kullanın. Zaten bakın erkek geldi.
Güzel, aferin. İnme zorluğunda şu an. Bakın beyazla ikisi indi. Şimdi şu oynar. Şimdi bunlar indi. İkisi de ekeydi. Artı bir de yaşlılar. Bu da eke ama oynuyor biraz işte. Oraya kadar geldi. Şimdi şu küllü. Bu genç. Aslında bu da yavruya kustu. Ama bir türlü oynamadı. Şimdi bunlar inmezler zaten. Yani gördünüz, kuşları salmamla 2 dakika içerisinde hemen zaten yaşlı olan kuşlar indiler. Yaşlılıktan ziyade tabii oyunlu kuşların da şu an oyunlu kuşlar tabii en son iniyorlar. Of of, nasıl kaçtılar. Şu ne ya? Yabaniymiş. Arkadaşlar video uzun sürer diye durdurdum. Zaten kuşlar da az yine alçaldılar. Şimdi yenmiyor diğerleri. Bak bak bak, arkadakiler de suya gitmiş. Ya üşüyorsunuz, üşüyorsunuz. Soğuk hava. Geç. Geç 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 geç. Yani arkadaşlar videoda söylediğim her şeyi uygularsanız eğer hepsi size yardımcı olacak şeylerdir. Eğer aklınızda kalan bir şey varsa veyahut da işte beni kendi durumunuzu anlatırsanız onlara da zaten ben her yoruma cevap veriyorum. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Kuşları da şöyle bir gösterelim. Arka tepede burada. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler.